Merhaba arkadaşlar. Bugün size Ergo madenciliği nasıl yapılır, Ergo mining nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. İlk önce Ergo mining yapmamız için bize bir mining programı lazım. Bu programı Google'a T-Rex Miner yazıyoruz. Sonra ilk gelen siteye giriyoruz. Buradan bilgisayarımıza uygun olanı, şu otuz nokta üç megabaytlık olan dosyayı bilgisayarımıza indiriyoruz. Ben daha önce indirdiğim için tekrar indirmiyorum. Sonra bunu klasörden dışarı çıkarıyoruz. Sonra buradan e, ergolardan herhangi bir tanesini düzenleyeceğiz. Ergo iki Miners yazan düzenleyelim. Buradan düzenle diyorum. Sonra kazım yapacağımız havuzu belirlememiz gerekiyor. Kazım yapacağımız havuzda e, ergo playpool nokta org. Buradan Start Mining dediğimiz zaman zaten bizi bu sayfaya yönlendiriyor. Şimdi e, B A T dosyamızı düzenleyelim. E, şuradan bunu kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Aşağı indiği için bir tane sildim. Sonra bu seksen sekiz seksen sekizi de şuradaki otuz üç otuz üçle değiştiriyoruz. Yine aşağı indi. Bir tane sildim. Sonra burada şu kısım cüzdan adresimiz. E, cüzdan adresimizi de Ergo şu an e, hangi piyasada işlem görüyormuş onlara bir bakalım. Burada Gate, KuCoin, e, CoinEx gibi borsalarda işlem görüyor. Hotbit gibi. Benim CoinEx'te hesabım olduğu için oradan alacağım cüzdan adresini. CoinEx'te e, spot hesabı spot hesabına giriyoruz. Buradan E R G yazdığımız zaman zaten e, şey çıkıyor. Ergo coin çıkıyor. Şuradan da yatır diyoruz. Burada Ergo coin adresimizi, cüzdan adresimiz çıkıyor burada. Bunu kopyala diyorum. Kopyaladığım cüzdan adresimi az önceki düzenlediğim B A T dosyamın içine getirip tam şuraya noktaya kadar olan kısma yapıştırıyorum. Burada R I C sıfır yazıyor. Bunu da deneme yazabilirsiniz. Yani bu sizin bilgisayarınızın ismi. bir olarak değiştiriyorum. Kontrol S diyorum ve kaydediyorum. Bunu kapatıyorum. Düzenlediğimiz dosya Ergo iki Miners B A T dosyasıydı. Çift tıklayalım. Bakalım hata alacak mıyız? Kazım başlayacak mı? Herhangi bir hata almadık. Kazım başladı.
Ben daha önce kazım yaptım biraz. Onu da göstereyim size. Onu da şuraya cüzdan adresimizi kopyalayıp yapıştırdığımız zaman e, burada istatistikleri, ne kadar kazdığımızı görebiliyoruz. Ben şu kazımı yaklaşık altı saatte yaptı e, laptopun ekran kartı. Laptopta da üç bin yetmiş ekran kartı var R T X. B A T dosyamıza bakalım. E, şimdilik yüz yirmi dört ile kazım yapıyor. Ben bunu kazım yaparken e, yüz ellileri, yüz altmışları gördüm. O artık e, laptopun soğutmasıyla alakalı veya ekran kartının soğutmasıyla alakalı. Kazdığımız coinler burada otomatik olarak listelenir. Bir yenileyelim bakalım düşecek mi? on dakika içinde burada e, kazım yaptığımız yerde burada görünür. Ödemesi de bir ergo olduğunda ödemenizi alırsınız. Bu arada bilgisayarın özelliklerine bakalım. Kazımına devam ediyor. Devam etsin. Bilgisayarda üç bin yetmiş ekran kartı mevcut. Ekran kartıyla istatistikleri söyledim size. Kazımımız halen devam etmekte. Bakalım burada görünecek mi? Şimdiye kadar görünmedi ama bir on dakika içinde görünecektir. Ergo'nun şu an güncel fiyatı yetmiş lira civarında. Benim bilgisayar e, altı, altı saatte yedi lira kazdı. E, diğer ekran kartlarıyla durum nedir bilmiyorum. Bunu e, birazcık kazım yaptırarak görebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, sorularınız olursa da e, videonun altına yorum kısmına yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Ee, son olarak A M D ekran kartı olan arkadaşlar için de şurada A M D için gerekli programlar var. A M D ekran kartları için. Bunları kullanabilirsiniz. Bunlarda da mantık aynı. Yani cüzdan adresimizi ve kazım yapacağımız havuzu değişen bir şey yok. Yani isterseniz A M D için de ayrı bir video çekebilirim. Son olarak cüzdan adresimize bakalım, kazım başlamış mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazım başladı. Verdiğimiz isim deneme bir burada göründü.
Herkese iyi günler arkadaşlar.